Selamlar. Hadi gelin sürekli evet demekle hayır diyebilmek arasındaki o ince çizgiye bir bakalım. Özetimiz başlıyor. Bugün hani şu etrafımızdaki bay evetler var ya, hep başkalarını mutlu etmeye çalışan ama kendi isteklerini unutan. İşte o durumu ve hayır demenin aslında neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Bu dengeyi kurmak, kendimizle ve etrafımızdakilerle daha sağlıklı bağlar için şart. Kim bu Bay Evet ve içeride neler yaşıyor? Yani Bay Evet dediğimiz kişi aslında kimseyi kırmamak için, biraz da sevilmek için hep tamam diyen biri. Başkaları mutlu olsun da gerisi önemli değil sanıyor. Ama sonra bir bakıyor ki kendi sesi kısılmış, kendi istekleri unutulmuş, içten içe yahu ben gerçekten mutlu muyum diye sormaya başlıyor. Peki hayır demenin olayı ne? Bu öyle sanıldığı gibi kabalık falan değil aslında. Tam tersi kendinize kocaman bir evet demek gibi bir şey. Hani ruhunuzun etrafına sağlam bir çit çekmek gibi düşünün. Reddedilme korkusuyla değil, kendi değerinizi bilerek hareket etmek yani. Doğru zamanda güzelce söylenen bir hayır, inanın ilişkileri yıkmıyor, aksine daha sağlam temellere oturtuyor. Ve son olarak, denge nasıl kurulur? Olay ne sürekli evet demek ne de her şeye hayır yapıştırmak. Asıl marifet hangi durumda hangisinin daha doğru olduğunu kestirebilmekte. Çünkü kontrolsüz evet yorar, üzerinize yük bindirir ama yerinde bir hayır var ya, o sizi özgürleştirir, kendinizi korumanızı sağlar. İşte olgunluk da tam bu ikisi arasındaki ayarı tutturabilmek. Peki ya siz? Durmadan evet demek sizi gerçekten mutlu ediyor mu? Yoksa farkında olmadan kendi sinirlerinizi mi zorluyorsunuz? Unutmayın, iç huzur, başkalarını düşünmekle kendi ihtiyaçlarımıza kulak vermek arasındaki o hassas dengeyi bulmaktan geçiyor.